Unutma, unutturma. Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Biliyoruz uzun yolda geldiniz, yorgunsunuz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere mikrofonu başkanımıza veriyorum.
Değerli basın emekçisi arkadaşlar, değerli ailelerimiz, bizi yargılamanın bugününe kadar hiç yalnız bırakmayan sevgili dostlar, bugün on Temmuz iki bin on yedi Ankara katliamı seri duruşmalarının dördüncüsünün ilk duruşmasını bitirmiş bulunmaktayız. Bu zamana kadar geçirmiş olduğumuz, e, toplamda on dördüncü duruşma oluyor arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz ki biz bu dosyanın hem mağdurları, hem maktul aileleri, hem yaralıları, hem bu dosyanın ilmik ilmik adalet yolunda süreci bir noktaya getirmeye çalışan insanlarıyız. Avukat arkadaşlarımız günlerdir bu dosyalar kapsamında çok büyük emek veriyorlar. Bunlara siz de az önce şahit oldunuz. Hiç, e, şüphesiz, e, bundan sonraki süreç de aynı hızıyla devam edecek. Ama görüyorsunuz ki on Ekim iki bin on beş katliamı göz göre göre, bile isteye ve hiçbir şekilde önüne hiçbir engel koyulmadan iki caninin gelip kendini infilak etmesi şeklinde gerçekleşmiş. Tabii bunları görüyor olmak, biliyor olmak, bunlarla ilgili her dosyaya giren kaydın maalesef ölümlerin ne kadar kolay ortaya çıktığını görmek bizim için ızdırap kaynağı. Ama bunun aynı zamanda bizim öfkemizi de perçinlediğini, mücadeledeki inadımızı da daha güçlü hale getirdiğini söylemek mümkün. Çünkü biz şunu görüyoruz, biz bu süreci ne kadar inatla ve kararlılıkla sürdürürsek ancak gerçek anlamda, hukuki anlamda bir sonuç alacağız. Arkadaşlar, kolay bir günden geçmedik. on dördüncü duruşma dedik. Hepimiz yine sabırla, metanetle davrandık.
Yarın da bunun devamlılığını bekliyoruz sizden elbette. on Ekim Barış ve Dayanışma Derneği olarak. Ama şunu söyleyelim arkadaşlar. Mahkeme heyetinin bize karşı olan tavrı, ön yargısı, sanıkların pervasızlığı, sanıkların rahat tutumları, avukat arkadaşlarımıza da ne kadar saygısızlaşabildiklerini görüyorsunuz. Bu gerçekten bizim için çok kolay bir süreç değil. Ama biraz önce de tekrarlayacağım arkadaşlar. Bu sürecin gerçek sahipleri, adalet arayanları biziz, adalet isteyenleri biziz. Biz mücadelede, biz bu, bu dosyadan, Türkiye'de ilk defa belki de bir katliam dosyasında direne direne, acı çeke çeke, belki acı zulüm bunlar çok kolay gerçekleşmiyor. Ama biz bir sonuç alana kadar yolumuza devam edeceğiz. Bir kişinin bile fire vermesine, bir kişinin bile bu mücadeleden vazgeçmesine tahammülümüz yok. O yüzden arkadaşlar sözü uzatmayacağım. Yarın da en az bugünkü kadar bütün yüreklerinizi alarak, sağduyunuzu yanınıza alarak sabah saat dokuzdan itibaren buraya gelin. Ve yarın da dördüncü tur duruşmaların son gününde bu süreci birlikte tamamlayalım. Hepinizin yüreğine sağlık. İyi akşamlar diliyorum.
Birleşe kazanacağız. Evet dostlar, ayın on ikisinde de genel kurulumuz var. on Ekim Barış ve Dayanışma Derneği'nin birinci olağan genel kurulunu yapacağız. Örgütlülüğümüzü daha bir üst noktaya çıkartacağız. Tüm üye arkadaşları Jeoloji Mühendisleri Odası Hatay Sokak'ta ki salonda bekliyoruz. Ayın on ikisinde.